Bağımsız Siyaset Partisi. Kuruluş aşamasında. Kaldığımız yerden devam. BSP program ana başlıklar. Giriş, vazife ve hedef ile ilkeler. Devlet yönetiminde tespit edilen öncelikli ihtiyaçlar. Endişelerimiz nelerdir? Hedeflerimiz. İlkelerimiz. BSP program, temel politikalar. BSP program, temel politikalar. Demokrasi ve kamu yönetimi. Ulusal güvenlik. Aile, gençlik ve çocuklar. Ulusal eğitim ve öğretim. Sağlık. Adalet. Ekonomi, ticaret ve turizm. Tarım, orman ve hayvancılık. Dış politika ve göç. Kültür, sanat ve sosyal yaşam. Çevre şehircilik ve yerel yönetimler. Ulaşım, denizcilik ve su kaynakları. Havacılık ve uzay. Bilim ve teknoloji. Madencilik ve enerji. Spor. Devlet yönetiminde tespit edilen öncelikli ihtiyaçlar. Demokratik parlamenter sistem ihtiyacı. Siyasi partilerin seçmen beklentilerini karşılamaması. Siyasal dinciliğe ve laiklik karşıtlığına yönelik tedbir alma ihtiyacı. Terör örgütlerini yok etme ihtiyacı. Göç ve sığınmacı sorununun çözülmesi ihtiyacı. Kültürel yozlaşmanın düzeltilmesi ihtiyacı. Kamu harcamalarında israfın durdurulması ihtiyacı. Yolsuzluk, rüşvet, siyasi kayırma ve akraba kayırmasının ortadan kaldırılması ve görevlendirmelerde liyakatin esas alınması ihtiyacı. Tüketim temelli ekonomiden üretim ekonomisine geçiş ve üretim araçları imalatıyla ekonominin büyütülmesi ihtiyacı. Devlet yönetiminde tespit edilen öncelikli ihtiyaçlar. İstihdamın artırılması, işsizliğin ve yoksulluğun yok edilmesi ihtiyacı. Toplumdaki sosyal, ekonomik ve psikolojik travmaların düzeltilmesi ve toplumsal barışın güçlendirilmesi ihtiyacı. Sosyal adalet, hukuk ve fırsat eşitliği ihtiyacı. Türk milleti ve Türk vatandaşlığı kavramlarının Türkiye Cumhuriyeti devlet yapısının temeli olduğu ihtiyacı. Doğal yaşamın ve doğanın korunması ihtiyacı. Uluslararası alanda saygınlık ihtiyacı. Ulusal güvenlik ve beka ihtiyacı. Kadın istihdamı ve çocuk eğitimi ile güvenli yaşam ihtiyacı. Endişelerimiz nelerdir? Şaibeli iddialarının gölgesinde yapılan anayasa değişiklikleriyle değiştirilen siyasal yapı. Vatanın bütünlüğüne, milli birlik ve beraberliğe, ortak yaşama ülküsüne yönelik tehditler. Milli ordunun partinin ordusu olmasına yönelik gösterilen çaba.
Günlük özgür yaşamı daraltmaya yönelik saldırgan siyasal dinci veya tarikatçı söylemler. Laikliği doğrudan hedef alan sözler, eylemler. Ekonomik kötü gidişat ve sosyal yaşamda bozulma, yozlaşma. Endişelerimiz nelerdir? Unutturulmak istenen Türk milleti ve Türk vatandaşlığı kavramları. Çağdaş hukukta ve anayasadaki temel hakların kullanılmasında yaşanan sorun, temsilde adaletin yok olması. Çağdaşlıktan, düşünce özgürlüğünden uzaklaşma ve gericilik. Sanayi ve teknolojide geri kalmışlık, imalatta dışa bağımlılık. Liyakatin yerine kayırmacılık, klentalizm ve akrabacılığın, nepotizm yer alması. Vazifemiz ve hedeflerimiz. Vazifemiz. BSP, çağdaş uygarlık hedeflerine ulaşmak maksadıyla, devletimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatı ile yarım kalmış veya terk edilmiş olan aydınlanma devrimini yeniden uygulamaya başlatarak, halkımızın refahını, huzur ve mutluluğunu sonsuza kadar sağlayacaktır. Vazifemiz ve hedeflerimiz. Hedeflerimiz. Atatürk'ün ilke ve devrimlerinin özünü içselleştirmiş olarak, siyasal, sosyal, kültürel alanlar başta olmak üzere tüm yaşam alanlarının temelini devrimlerin oluşturmasını sağlamak. Her yurttaşın eğitime her kademede parasız olarak erişmesini sağlayacak şartları oluşturmak. Yurttaşların kamu sağlık kurumları tarafından verilen tüm sağlık hizmetlerinden ücretsiz olarak yararlanmasını sağlamak. Serbest rekabetçi ekonomik faaliyetleri esas alan bir sistem tesis etmek, genel kamu yararını ve teşebbüs hakkını da gözeterek halkın ekonomik refahını süratle sağlamak. Vazifemiz ve hedeflerimiz. Hedeflerimiz. Kanun devleti değil hukuk devleti olmak gerektiği düşüncesi temel alınarak, hukukun üstünlüğünü herkesi kapsayan duruma getirmek, yurttaşların geleceğinden emin ve huzurlu bir şekilde yaşamasını sağlamak. Saygın, dikkate alınan, tüm ulusal güç unsurlarınca tam olarak desteklenen, iç politik mülahazalardan arındırılmış, devlet geleneklerinden yoğun şekilde yararlanan, ulusal yarara uygun ittifaklar oluşturma yeteneği yüksek bir dış politikayı esas alıp uygulamak, geliştirmek. Kayırmacılık, nepotizm, iltimas veya mevzuatın kişisel maksatlarla düzenlenmesi ve diğer usulsüz yöntemlerle kamu kaynaklarını kullanarak zarar oluşmasına neden olanların adalet önünde hesap vermelerini gerçekleştirmek. İlkelerimiz: Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik, İnkılapçılık.
Sosyal medyada Bağımsız Siyaset Partisi. Kim miyiz? Siz ile biziz. Sen yoksan biz eksiyiz. Bağımsız Siyaset Partisini beraber kuralım. Biz başladık, sen de katıl. Facebook basipa bsp, Instagram basipa bsp, Twitter basipa bsp, YouTube basipa bsp, Web basipa.org, WhatsApp BSP Serbest Kürsü. Bağımsız Siyaset Partisi. Kuruluş aşamasında. Kaldığımız yerden devam.